Arkadaşlar hepinize selamlar. Her gün yeni bir vlog serimin ilk günüyle karşınızdayım. Bugün gerçekten çok özlediğiniz ve bir o kadar merak ettiğiniz, uzun zamandır yan yana gelmemiz gereken o insanla yan yanayız.
Ya buradayız, buradayız. Buradayız, siz de buradasınız.
Abi bana ne yap biliyor musun? Senden ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun benden?
Beni gerçekten Ümit'e çevir ya. Ümit Kürşat'ın Ümit'i yap beni.
Ümit. Ümit Kürşat Yalçınkaya.
Eski zamanlardaki gibi yap beni amına koyayım.
Tamam.
Lütfen abi.
Tamam, seni eski zamanlardaki gibi yapacağım.
Diyeceğim bu bir de abi benim bir sevdam var. Abi ben köpek gibi...
Onu biliyoruz zaten. Ha.
Hayır hayır hayır. İnsanlar gri olmamı çok istiyor. Ben de gri olmak istiyorum abi. Ama bu hayatta artık siyah ya da beyaz olmayacağım.
Şimdi senin eski
Artık griyim amına koyayım abi.
grilerin.
Arkadaşlar Furkan abinin Instagram hesabına çok güzel bir Reels yaptı. Gelir gelmez içerik başladı hocam.
Hadi bakalım hocam.
Ayrıyetinde e, saçlarımın şuralarını şimdi kestik. Az sonra da griye doğru başlayacağız artık. Benim saçımı bugün Van'dan aradan ayrılıp hayatına yeni bir başlangıç yapan Icardi modeli yapacağız. Ve kimse şu an saçımı gri yapacağımı bilmiyor açıkçası. Herkese de sürpriz olacak. Onu da bir sonraki gün vlog olarak paylaşacağım. İnsanların tepkilerini de yüz olarak göreceksiniz. Şeyi seviyorum ben.
Geriye doğru seviyorsun.
Evet şöyle.
Boyun iyi mi şu an?
Bence harika.
Bence de iyi. Kaç? bir yetmiş beş, bir seksen falan.
Bence de harika. bir yetmiş yedi. bir yetmiş yediyim abi.
bir yetmiş yedi. Bence de güzel.
Ben bir seksen olmayı çok isterdim ama Allah bana nasip etmedi. Bir yerden aldı, bir yerden verdi diyelim.
Nereden aldı?
Boydan aldı.
Nereden verdi?
In the back of his mind is Coretta, and she knows. She knows.
Arkadaşlar bu arada e, kanalıma her gün saat on sekiz sıfır sıfırda yeni video gelecek. Ve bu yüzden e, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden ricam şu ki kanalda fazlasıyla samimiyet göreceğiniz için e, bazı dakikalar sizi rahatsız edebilir ya da izlemek istemeyebilirsiniz. E, her gün zaten on dakikalık falan bir vlog paylaşımı yapacağım.
Direkt tepeden başlıyorum kardeşim. Vay be. Eskiden senin boyanı başkaları yapardı.
Eskiden evet abi herkes yaptı ya bir tur.
Evet.
Bir tur.
He, her zaman yanında birileri olurdu.
Evet.
Şimdi yok.
Şimdi tek başımayım abi. Yine de sen varsın yani.
Evet, yine ben varım ama ah be. Ne günlerdi be.
Abi çocuktuk ya.
Buyur.
Arkadaşlar bir gün öyle bir gün ki burada sevip sevmediğiniz bütün TikToker'lar, bütün ünlüler, fenomenler burada. Ben de bazılarından nefret ediyordum tabii o zaman diliminde.
He.
Ee, çok sevdiklerim de vardı aralarında. Hiç sevmediklerim de vardı. Ama bak herkes geldi ve gitti. Burada yine sen kaldın.
Öyle.
Burada hep şey diyordum, ben çok yakışıklı olacağım diyordum. Hatırlıyor musun abi?
Hatırlıyorum.
Bak çok yakışıklı oldum.
Çok güzel. Eşcinsel misin?
otuz iki otuz üç yaşımda Türkiye'nin en karizmatik erkeği ben olacağım.
Evet arkadaşlar, açıcının kafası erken gelmiş.
Allah belasını versin böyle işini ya. No. <laughs> Yemin ederim çok sonradan gördüm. Abi bu şey, bunun yan etkisi yok değil mi?
Neyin?
Yani bu şeyin, bu olayın.
Kesinlikle açıcı kafa yapmıyor.
Ey, çok kötü oldum.
Reklam falan mı aldın sen?
Ne reklamı?
Okey, Durex.
Göz kırptık o zaman da ben aslında göz kırptım ama kırpamadım.
İyi açıldı saçım biliyor musun?
Gerçekten.
Çok iyi açıldı. Çok iyi değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ciddi misin abi?
Ne o?
He?
Ne oldu oğlum? Daha dur, daha açılmadı. Yavaş yavaş Icardi'ye benzeyecek.
Abi ben yepyeşilim şu an, Sonic'e benzedim.
Oğlum ne yeşili bu, yeşil mi?
Gri abi, gri gri.
Gri abi.
Nasıl bir anda bir şey söyleyeceğim, hiç kafamda tutmadık. Nasıl bir anda yeşil oldum ben bunu böyle?
Yeşil değil ki abi, gri zaten.
Oğlum gri zaten saçı.
Kafa yapmış.
Git bakkalı çağır. Git.
Abi çağırma, ben bakkal istemiyorum.
Koş. Koş bakkalı çağır.
<laughs> Ben bakkal.
Koş.
Ben bakkal istemiyorum ben.
Koş. Emir abi bakar mısın? Bu saç ne renk abi?
Gri. Benimki gibi.
<laughs> Abi nasıl şimdi benim kafam yeşil değil mi?
Hayır, gri.
<laughs>
Teşekkürler abi.
Ben orada krem sürüyorsun zannettim, bana yeşil boya sürdün abi.
Oğlum bu yeşil değil. Sen iyi misin ya?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet. Oğlum saçım harbiden iyi oldu ha.
Gel böyle geriye gel.
Abi bayılacağım. Vallahi bayılacağım.
Kayıt.
Vallahi bayılacağım. Şaka değil.
Gel. Tamam, hiçbir şey olmayacak.
Ah. Vallahi bayılacağım.
Bana güven.
Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Ama zor açılıyor saçın ha. Eskisi gibi artık rahat değil bu kadar. Tabii.
Oh.
Zor açılıyor.
Oh. Çok kötü oldum.
İki kat daha atacağım.
Ne? Ben vallahi istemiyorum.
İki kat.
Böyle sarı gezerim.
Bir, bir kat daha atacağım.
Abi saçmalama ne olur.
Bir kat daha atmam gerekiyor.
Şu an bütün bu gördükleriniz hayal ürünü arkadaşlar. Hiç böyle bir an yaşanmadı. Abi şunu yapma işte bak, bu zaten beni var ya benden alan bu.
Ama yapmam lazım. Yapmam lazım.
Lanetli olan bu. Alacağım seni, üstüme alacağım şimdi. Aa. Hissizleştim şu an, bayılıyor muyum acaba? Sonunda istediğimiz noktaya geldik. Çok şükürler olsun. Çok iyi.
Gri yapmaktan vazgeçti bu arada.
Bu arada bu gri sayılabilir abi ya. Bir göster abi, bir görsünler abi.
Öf. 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 Öf.
Renk budur hocam ya.
Öf. Öf hocam. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Şimdi Emir'e sürpriz yapacağım. Emir saçımdan hiç haberdar değil, yalan söyledim. <laughs> Tepkilerini çok merak ediyorum.
Oğlum dur, aile apartmanı içeri geç.
<laughs>
Oğlum.
Ne oldu kanka, nasıl olmuş?
Sürpriz dediğim bu muydu lan?
E neydi kanka, ne istiyorsun sen daha sürpriz olarak benden?
Kanka bunu versene. Tek kameranı versene.
Hayır, vermeyeceğim kamerayı şu an.
Ne olur ver kamerayı.
Çok mu kötü?
Kanka bunu niye yaptın? Kameran çok güzelmiş lan.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Yes. Harika.
İnanılmaz.
Biraz saç, biraz kusura bakmayın.
Güzel olmuş.
Size sürpriz yapmak istedim ama hakkınızı helal edin. Evet, alışmak lazım. Rıdvan'a hemen alıştınız mı mesela?
Nerede bu? Hayır. Hayır, ben hemen alıştım bu arada. Rıdvan, Rıdvan'ın kendi saçı Rıdvan'a hiç yakışmıyor çünkü.
Oğlum çok kötüydü Rıdvan ilk başta. Evet.
Gerçi o kadar çirkin mi?
Evet.
Ya öyle de demeyelim de.
Kendi saçı kötü. Ben mesela Rıdvan'ı hep o saçta gördüm. O yüzden.
Kanka yani bu ne biliyor musun? Mesela hayır, Mercedes'im var tamam mı, böyle çok güzel.
Platinim bu arada. Seviyor musun platin? Evet.
Ticari taksi rengine boyatıyorsun. Sen kendine yakıştırdın mı?
Evet.
Bitmiştir. Mutlu musun?
Gerçekten mi? Çok.
Bok gibi, ay çok yakışmış kardeşim ya. Yok yok, güzel, ne güzel kokuyor lan, yeni mi yaptın? Sen yeni mi yaptırdın bu argan?
Arganya. Evet şimdi oğlum Haluk abi beni aradı, dedi ya kızın yanında mısın?
Bir şey oldu.
Yok, kızın yanında değildim. Ben saçımı yaptırıyordum. Sürpriz işte kanka.
Ne? Selim Bey avantgard istiyorum. Avantgard ne lan?
Arkadaşlar selam. Şimdi bu vloga tam üç gün sonra devam ediyorum. Çünkü bir trafik kazası geçirdim ve bundan dolayı arkadaşlarımın yanına gidememiştim. Şimdi Maslak'a tekrardan geri geldim. Ee, ofisimize. Saçlarımı bu arada hiç kimse görmedi. Allah'ım <laughs> ben de çok dalga geçecekler şimdi, iyi izleyin. Günaydın. <laughs>
Kanka bu ne? Sen niye Barbie filmdeki Ryan Gosling oldun?
Nasıl yani kanka?
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Arkadan çok komik.
Kanka.
Diyeceğim sana. Geçici değil mi bu?
Hayır değil abi.
Kanka ne?
Vallahi geçici değil.
Kanka sprey değil mi bu?
Hayır manyak mısın bak? Vallahi değil.
Bu ne kanka, bu ne? Kanka sen niye Hollywood gaylerine benzedin ya? Ya inanmıyorum ya.
Ya bir şey söyleyeceğim abi.
Bana hiçbir şey söyleme.
Ben ben senin kanınım ya. Beni böyle kabul et lütfen.
Kanka sakalları siyah saçı.
Sen, sen, sen şeylerime bak, kaşlarıma bak. Kaşlarım simsiyah.
Bir kurabiye var ya, Kürtler zaten.
<laughs> Asıl Kürt benim değil mi?
Evet.
Kanka kaşlarımı açmamız lazım.
Platin oluyor. Kaşlarımı açmamız lazım.
Kaşların açılacak gibi değil sanki.
Bir...
Kanka bu Osimhen'den dolayı mı?
Hayır ya kanka Osimhen.
Osimhen.
Osimhen değil ama.
Osimhen'den Osimhen. Osimhen görseli yarılırdı.
Değil mi? Ya bu adam var ya, elden ayaktan düştü yemin.
Galiba kusacağım abi.